Hoş geldiniz Barış Bey.
Şunları alalım Gökhan.
Merhaba.
Merhaba.
Aslı, yeni şoförümüz.
Yani bir nevi yeni Teo.
Hoş geldin yeni Teo. Ben Gökhan.
Memnun oldum. Abi ben sana yardım edeyim.
Bak burada bekleyebilirsin. Mekan bize kapatıldı zaten. Gelen giden olmayacak.
Sağ ol. Of, manzaraya bak.
Bütün gün buradayız. Keyfini çıkar.
Ahmet Bey değil miydi Faruk Bey'in avukatı?
Evet, teklifi sunuyorum. 1000 lira nafaka, 50 bin lira tazminat. Tabii ki şirket Faruk Bey'de kalacak.
Ne? O şirketi babamın parasıyla kurduk biz.
Bunun için bir kanıtınız var mı?
Hayır, çünkü parayı elden verdik.
Oyun faslına gerek yok İlayda. Gerçek teklifinizi alalım.
Barış, şirkette Selen Hanım'ın adının geçtiği tek bir belge bile yok. Bence daha fazla uzatmanın anlamı yok. Siz de karşı teklifinizi sunun.
Bu da bizim teklifimiz. 20 milyon ya da şirketin tamamı.
20 milyon mu? Şaka mı yapıyorsun?
Neye güveniyor bu herif?
Sadece blöf yapıyor. Alo.
Alo Gül. Boşanma görüşmesi seyrediyorum şu an. Çok heyecanlı kızım. Patronun verdiği teklif kafaları karıştırdı.
Müvekkilim âli cenaplık göstererek teklifi 100 bin liraya çıkartıyor. Ve bu da son teklifimiz.
Peki.
Aa kızım. Ben sana asıl bombayı söylemedim. Karşı tarafın avukatı kim biliyor musun? Patronun nişanlısı.
Ne?
Ya adam nişanlısıyla rakip olmuş kızım. Zengin kafalar bunlar.
Bu da bizim son teklifimiz.
Adam düşeceğine daha da yükseltiyor.
Barış, elinde hiçbir kanıt yok. İstersen artık kaybettiğini kabul et.
Barış Bey saatine baktı. İfadesi sıkıntılı.
Tuş mu oldu diyorsun yani?
Sanki beklediği bir şey var. Şu an beklenmedik bir şeyler oldu sayın seyirciler. Sahaya yeni oyuncu girdi.
Ay, Teo mu geldi?
Evet. Teo topu hızla kaleye doğru sürerek koşuyor. Sizce bu koşu maçın seyrini değiştirir mi acaba?
Şirket sermayesini kayınpederiniz verdi. Ama parayı elden aldığınız için rahatça yalan söylüyorsunuz.
Yok öyle bir şey. Bütün parayı ben koydum.
Ama atladığınız bir şey var. Bankalar belli meblağın üzerindeki dövizlerin seri numarasını kaydetmek zorundadır. Bu şirket açılırken kullandığınız dövizlerin seri numaraları. Bunlar da aynı gün kayınpederinizin hesabından çekilenler. Birebir aynı. Bu da parayı ondan aldığınızı kanıtlar Faruk Bey.
Ve gol sayın seyirciler, gol!
Teo mu attı?
Arayacağım ben seni.
Ay öf, tamam tamam hadi. Bay bay.
Kazanacağız demiştin. Bir şeyler yapsana.
Avukatınızın yapabileceği hiçbir şey yok. Suçlu olan sizsiniz.
Ne suçu be? Ne suçu?
Şöyle, eşinizin mal varlığını sömürdünüz. Daha da kötüsü, onun sevgisine ve güvenine ihanet ettiniz. Bu eşinize yapabileceğiniz en büyük suçtur.
Yürü be patron!
Şimdi, son teklifimiz 30 milyon ya da şirketin tamamı. Müvekkilim âli cenaplık göstererek seçimi size bırakıyor.
Avukat bey. <laughs> Biliyorum kapı açmamı istemiyorsunuz çünkü kendiniz becerebiliyorsunuz.
Cümlelerimi ezberlemişsin ama umursamamışsın galiba.
Umursadım.
Ee?
Öyle işte içimden geldi.
Niye acaba?
Anladınız işte. Siz yukarıda konuşurken çok etkileyiciydiniz. Çok etkilendim. Yani tamamen mesleki açıdan, tamamen avukat olarak.
Anladım. Korkma.
Ay Barış Bey geliyor.
Kazandık mı? 20 milyon aldık mı?
Vallahi 20 milyonu alamadık ama 30 milyonu aldık geldik.
Ya hadi terasa gidelim.
Hadi yürü.
Kutlu olsun.
Hadi hadi hadi.
Sen haberi önceden mi aldın ya? Yo, Barış Bey hiç dava kaybetmez ki.
Ah, Allah kahretsin. Ya nereden çıktı bu kayıtlar şimdi?
Küveti doldurayım mı? Rahatlarsınız.
Ne küveti ya? Ya davayı da kaybettim, Barış'ı da kaybettim.
Masaj yapayım, iyi gelir, rahatlarsınız.
Ya kes! Nefret ediyorum kaybetmekten.
Meditasyon yapsanız rahatlarsınız ama.
Ben rahatlamak falan istemiyorum. Bak bir daha rahatlamak falan derse seni şu camdan aşağı atarım. İşte o zaman rahatlarım. Ben hep kazanmak istiyorum. Ben barışı istiyorum. Ben hep kazanmak istiyorum.
Tamam. Kazanacaksınız. Yapacağınız tek şey o plan.
Hangi plan?
İşte birazdan bulacağınız plan. Yaşam koçunuz ne diyor? Akıl en iyi huzurluyken çalışır. Değil mi ama? Gelin.
Geleyim.
Gelin. Oturun. Şimdi derin derin nefes alın.
Çok güzel.
Kapatın gözlerinizi.
Anlatın hadi. Hangi taktiği uyguladı?
Sahte blöf taktiği.
Hiç gerekçe göstermeden el arttırdı.
Herkesi boş konuştuğuna inandırdı.
Ondan sonra ben getirip delilleri masaya bir koydum.
Barış Bey müthiş bir konuşma yaptı.
Ve güm. Rakipler knockout. Ay ben sizi tanıştırmayı unuttum. Aslı o.
Namı diğer yeni Teo.
Yeni Teo. İyiymiş abi yeni Teo.
Ben Barış Bey'in yeni şoförüyüm. <laughs> Ya bayılıyorum şu şaşkın bakışlara ya. <laughs> Ya bir gün taksideyim. Ha bu arada ben daha önce taksi şoförüydüm. <laughs> Taksiye bir tane teyze bindi. Elinde de simit. Beni görünce şöyle bir kaldı. Elinde simitle.
Oğluşum, oğluşum dur bir dakika. Nazar boncuğunu taktın mı tatlım?
Taktım anne, taktım.
Söyle bakayım ne diyeceksin Barış abine?
Teyze kaç kere söyledim ya.
Ya oğlum bir daha söyle, o balık hafızana iyice yerleşsin. Gel buraya Hakan.
Söyle bir daha.
Barış abi çok üzgünüm. Eğer beni işe yanına alırsan söz veriyorum. Çok çalışacağım ve adam olacağım.
Aferin. Ya gel buraya, daha bitmedi söyleyeceklerim. Allah! Bak şimdi bunları söyle ve orada dur, tamam mı? Ve sakın hiçbir şeye karışma çocuğum. Anlasın ne kadar pişman olduğunu, tamam mı?
Tamam teyze tamam. Hadi. Hadi.
Hadi.
Ay dur dur dur, taksi çağıracaktım ben sana. Ay bak görüyor musun, gitti. Bu şimdi taksi çağırmayı da beceremez.
Ay Handan niye beceremesin, kazık kadar adam? Allah Allah!
Ne taksisi abi? Mis gibi arabam var benim.
Burası dünyanın en iyi 4. fizik tedavi merkezi. Başhekim arkadaşım. Çiçeğin dosyasını inceledi. 6 ayı çok fazla buldu. 3 ayda yürüyebileceğini düşünüyor. E tabi bunun için Çiçeği görmesi gerekiyor. Yarın sabah orada olmanız lazım. Sizinle en iyi şekilde ilgilenecekler.
Çok iyi bir yere benziyor. Sağ ol.
Aslı, randevunuz ayarlandı. Gitmeniz şart.
Barış Bey, iptal etsek sizin için çok sıkıntı olur mu? Yani burada özel sigorta falan diyor. Belli ki biz karşılayamayacağız.
Siz bir şey karşılamayacaksınız ki zaten. Yoksa yine sana yardım ettiğim için bağırıp çağıracak mısın?
Yok, olur mu hiç? Aksine Çiçekle ilgilenmeniz, nasıl desem, kalbimi titretti. Ama kabul edemem. Sağ ol.
Hangi çalışanım olsa aynı şeyi yaparım. Yani sana özel bir şey değil. Çiçeğin iyileşmesini istemiyor musun?
İstemez miyim hiç?
Kabul et o zaman. Bunda yanlış bir şey yok ki.
Tamam, kabul ediyorum. Ama bir şartım var.
Anladım. Maaşından kesilecek.
Ben ilk defa bir patronla çalışıyorum. Sandım ki dayanamam. Mutlaka bir arıza veririm. Ama siz her gün beni daha mahcup ediyorsunuz.
Barış Bey.
Burada kal.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Hoş geldiniz Barış Buka.
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu tekne...
Tam sen.
Evet, tam benlik. Dostum sen tam benim kafadasın. Semih Ölmez. Eşim Berna.
Aslıcığım.
Merhaba. Sizi birlikte gördüğüme çok sevindim.
Sayende sayılır tatlım.
Sen de meşhur Aslı Hanım olmalısın. Merhaba.
Merhaba.
O zaman tam yol lideri miyiz?
Vallahi kaptan dediğin gibi tam yol ileri.
Hadi buyurun bakalım.
<laughs> Zahmet olacak.
Buyurun.
Teşekkürler. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Milyonlar kazanmak yerine Berna'yı teskin etmen beni gerçekten çok etkiledi. Çünkü başka bir şirket olsa hemen davayı açardı.
Tatlım, Aslı davayı açsa bile ben önünde sonunda vazgeçerdim.
Hadi oradan. Vazgeçermiş. Nerede vazgeçerdin? Aslı seni ikna etmezse göz göre göre beni boşuyordun ya.
Bal küpüm.
He.
Öfkeyle yapılmış aptalca bir hareketti. Lütfen utandırıyorsun beni.
<laughs> Tamam tamam hadi. Utanma, ben seni biliyorum. Tamam.
Neyse sizin için tatsız bir gün olmuş ama en azından tanışmamıza vesile oldu.
Aynen öyle oldu. Çok da güzel oldu. Çünkü tam da bu noktada ben çalıştığım hukuk firmasını değiştirmeyi düşünüyorum.
Zamanlama çok iyi. Çünkü biz de Buka avukatlık olarak iş hukuku yapmaya karar verdik.
E şahane. Zaten bütün avukatlarınız Aslı gibiyse ben anlaşacağımıza gayet eminim. Pardon. Buna bakmam lazım. Çok özür dilerim. Alo. Evet.
Ben de fırsattan istifade bir güneş kremi süreyim. Aşk tazelerken kararmak istemem.
Sen kendini avukat olarak mı tanıttın?
Yok, baro başkanı olarak tanıttım. Niye öyle bir şey yapayım Barış Bey?
Yani Berna Hanım'la niye konuştuysan ondan.
Yahu kadıncağız hüngür hüngür ağlıyordu. Bir neyiniz var demeyeyim mi? Allah rızası için bir su bir mendil vermeyeyim.
Tamam bir sakin ol. Sorduk sadece.
Tamam da öyle şeyler yapmayacağımı bilin yani.
E sormadan nasıl bileyim yani?
Doğru. O zaman ben şu aparat mıydı ne onların geri kalanını getireyim mi?
A, P, R, Tif.
Boş ver patron. Dağınık kalsın.
Nasıl gidiyor ateşböceği?
Güzel gidiyor kaptan. Deniz nasıl?
Deniz dalgalı, gönlüm yaralı. Öğren bunları bak, tekne arkası yazıları bunlar.
Ben bunları devirmeden götüreyim.
İyi hadi götür bakalım.
Aperatifler geldi.
Aslı da bana çok benziyor değil mi? Hem profesyonel hem sıcakkanlı.
Berna Hanım, bir yanlış anlaşılmayı düzeltmem lazım galiba. Aslı Hanım bizim avukatımız değil. Yani Aslı zaten avukat değil.
Ya ben öyle sandığınızı bilmiyordum. Ben Barış Bey'in özel şoförüyüm.
Ne?
Gerçekten. Hem zaten önceden de taksi şoförüydüm.
Ha, yok artık. Kusura bakma Barış'cığım ama o zaman işler değişir.
Semih'ciğim, Aslı'nın bir suçu yok.
Ne?
Onu avukatlığa ben yakıştırmışım.
Şaka yapıyorum hayatım, şaka. Şoförü bile böyle olan bir şirketi ben daha da çok isterim.
Belki İlayda Hanım da beni affeder ha. Hem size müvekkil kaybettirmemiş oldum sonuçta değil mi?
Müvekkil ha?
Yani size derdini çözsün diye gelene müşteri demek bence de ayıp. O yüzden takdir ediyorum bu düşüncenizi Barış Bey.
Teveccühünüz Aslı Hanım. Şirket basmak mı dersiniz? Bağırıp çağırmak mı dersiniz? Kafamda saksı kırmaya çalıştı.
Ne diyorsun? Yok ya, abartıyor. Yani öyle büyük bir şey değildi o.
Bir şey soracağım. Sen gerçekten yaptın mı bunu? Doğru söyle.
Semih'ciğim, hatırlamıyor musun?
Hı.
Ben de senin sekreterinken başından aşağı su dökmüştüm.
Evet, ben de sırılsıklam aşık olmuştum sana.
Ya çok tatlısınız. Bana o yılları hatırlattınız. Aynı bize benziyorsunuz. Ben de Semih'le birlikte olmaya başladıktan sonra ısrarla işimi bırakmamıştım. Uzun bir süre sekreterliğe devam etmiştim.
Evet. İş başka, aşk başka demişti.
Bir yanlış anlaşılma daha oldu galiba. Barış Bey benim patronum.
Tamam tatlım, işte Semih de benim patronumdu.
Yok yani. Biz sevgili değiliz.
Emin misiniz?
Eminiz tabii ki. Barış Bey bir şey söylesenize.
Berna Hanım, siz de yanlış anlama galiba alışkanlık oldu. Bizim aramızda bir şey yok. Sadece iş.
Tabii yok. Yok yok. Bizde de yoktu. Sonra oldu. Ne oluyorsa zaten sonra oluyor.
Öyleyse. Tabii canım, takılma çocuklara. Öyleyse öyledir.
Öyle. Ben onu diyorum işte öyle.
Tamam ben şunları toparlayayım artık. Ay! Ay!
Yok hiç yok hiç. Alakası yok ya.
Kullanacaksın mı ateşböceği?
Ha?
Ya bu böyle işte şoförlük, kaptanlık, pilotluk diye devam ediyor. Öğrenmen lazım.
Öyle mi?
Öyle tabii. Gel bak dene, sen seversin bunu, gel. Gel gel. Evime hoş geldin bu arada.
Evine mi? Ne zaman? Ne?
Ya burası işte, ben burada yaşıyorum.
Ha. Ne güzel.
Sen de güzel gidiyorsun.
Ben de Semih'le birlikte olmaya başladıktan sonra ısrarla işimi bırakmamıştım.
İş başka, aşk başka demişti.
Bak şimdi tut şunu. Şunları. Ha.